Basketball nokta com nokta tr'ye hoş geldiniz. YouTube kanalımıza abone olabilirsiniz. Kaan Kural'la N B A konuşacağız. Ee, son haberlerden bahsedelim. Byron Scott gitti. Yerine kim gelir? İyi mi oldu gitmesi diyeceğim. Komik olacak. <laughs>
<laughs> Sence iyi oldu mu? Bir kere tarafsızlar için bence çok kötü oldu. Abi yani bamba N B A'de bir takım basketbol adına yapılan iyi şeyler var. Bir, bir başka tiyatral aktivite vardı. Yani demeçleri olsun, oyuncularıyla ilişkileri olsun, oynattığı tuhaflık, tuhaf şeyler olsun. Bir kere bütün sezon Kobe'nin yancısı konumunda abi, abim güzel attın abim falan tavırları falan muazzamdı. Bir, bir de gerçeklikten ve e, şu anki dünya düzeninden kopuk demeçleriyle falan ben çok özleyeceğim şahsen. E, ama bir basketbol koçu olması bir takım için çok hayırlı bir olay olmadığını <laughs> zaten geçtiğimiz yıllarda görüyoruz. Sadece bu sene değil. Son beş takımında savunma verimliliğinde hiç ilk yirmi beşe girememiş. Biliyorsun değil mi? Hep son beşteymiş son beş takımı.
Çok güzel bir istatistikmiş.
yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi dokuz, yirmi dokuz ve otuz olmuş. Bir, şey, bir tane yirmi dokuz olan takım yirmi sekizinci olsaymış yani son beş sırayı tamamlamış olacakmış. <laughs> Ama yani son beş takımı savunma veriminde son beş sırada olur mu be abi? Yani, yani hakikaten olacak iş değil.
Olmaz. Gerçekten olacak iş değil ya. Yerine kim gelsin?
Luke Walton gelsin abi. Yani zaten takım da onu istiyor.
Aa.
Bu arada şey konusunda bayağı e, geç kalmış olmaları veya e, piyasayı çok iyi araştırmamış olmaları onların çok büyük bir hata yaptığını ortaya çıkardı geçtiğimiz dönemde. Tom Thibodeau'nun gerçekten Lakers'ı istediği, ki şu anda serbest koç piyasasındaki belki de en gözde isim Tom Thibodeau. E, istediği fakat Lakers'ın acele etmediği, daha doğrusu e, bu konuda proaktif davranmadığı için bu fırsatı kaçırdığı söyleniyor. Minnesota'yla anlaştı zaten Thibodeau. E, şu anda kalan oyun isimler arasında bir kere abi e, şu geri dönüşüm programından vazgeçin. Gel, hayatta işte e, normal hayatta, toplumsal hayatta geri dönüşüme her zaman taraftarım. Yani <laughs> israftan çok karşıyım ama koçlar konusunda geri dönüşümden biraz uzaklaşalım abi.
Onda sıkıntı yok.
Yani beş kere olmamış bir koçu altıncı yerde olacağı, ha bazı koçlar bir yerde olmayıp başka yerde çok daha verimli olabilir. Mike D'Antoni örneği var mesela önümüzde.
Hı hı.
Bazı yapılar olabilir. Fakat bazı koçlar olmuyorsa olmuyordur abi. Sam Mitchell, Vinny Del Negro.
<laughs> Bunlar da...
Ha bunlara gerek yok abi. Hakikaten gerek yok yani.
Ay, ki bunlarla görüşenler var yani hani takımı almak için.
Abi bu konuda abi sen niye bu kadar negatif bir insan oldun ya?
<laughs>
Böyle hani olumlu şeylerden bahsedelim abi. Hayatta daha pozitif bakalım istiyorum ben.
Tamam o zaman. Ee, Thibodeau'ya geçelim o zaman.
Hı hı.
Biraz daha anlamlı. Wolves'da gelir mi?
Luke, bu arada Luke Walton hani eski Lakers'lı olması, e, Golden State'te Kerr'ün altında çok iyi bir şey geçirmesi, genç oyuncularla iyi iletişim kurabilecek bir e, şeyde olması, genel e, nasıl derler, tarzda olması falan bence çok ideal bir senaryo gösteriyor ya.
Ben D'Angelo Russell'ın da olumlu etkilenebileceğini düşünüyorum.
Evet.
Yani koç değişiminden.
Bence Byron Scott'tan sonra her şey çok olumlu.
<laughs> Yani zaten daha kötü olamaz.
Yani sonra ben gelsem bile çok daha iyi olacak.
<laughs>
Yani daha kötü ne yapabilirsin ki abi yani?
Tamam o zaman şey Thibodeau'ya geçelim, Wolves'a. Orada da gençler var geliştirmesi gereken. Ee, çok tartışma konusu oldu işte yanlış bir seçim, genç yetiştiremez Thibodeau falan yani. Sen ne düşünüyorsun?
Şöyle piyasadaki kariyeri bilinen e, yani C V'sine bakıldığı zaman ve işte geçmişine bakıldığı zaman en olumlu koç Tom Thibodeau. Bu tartışılmaz bir durum.
Tabii.
Kaç sene Chicago'yu N B A birincisi yaptı falan filan. Ee, kağıt üzerinde en potansiyelli takım da Minnesota Timberwolves. Yani bugün N B A'deki otuz takım içinde Golden State Warriors dahil koç olmak isteyen bir numaralı takım Minnesota Timberwolves. Çünkü kısa vadede çok ciddi bir başarı baskısı yok. Golden State'te o da var çünkü. Fakat elinde iki tane mega malzeme var yani. Karl Anthony Towns ve Andrew Wiggins yetmezmiş gibi işte Zach LaVine gibi doğru yapıda kullanabileceğin Ricky Rubio gibi geniş bir salary cap açığı gibi gene bir draft, bu sezon olacak bir draft hakkı gibi hani önü e, sınırsız başarıya uzanabilecek bir e, cetvel var önünde. Yani şey var önünde, e, tablo var önünde. Fakat ideal senaryo mu bu? Yani en iyi piyasadaki en iyi e, açıktaki koç ve en iyi açıktaki takımın bir araya gelmesi ben çok olumlu bulmadım. Ha kötü demiyorum, yanlış anlaşılmasın. Olumlu tabii ki. Ama Tom Thibodeau oyuncularını sonuna kadar zorlamayı, onlardan e, yani posasını çıkarmayı çok seven bir koç. Yani işte hatırlıyoruz Luol Deng'leri, Joakim Noah'ları kırk dört kırk beş dakikalar oynatıyordu. Noah döndükten sonra yirmi beş dakika sınırı koymuş doktorlar. otuz iki otuz üç dakika oynatıyordu gene de. Yani oyuncu sonuna şimdi tamamen şey odaklı olduğu için, rekabet odaklı. Babacığım sonuna kadar mücadele edeceğiz diyordu ki o sayede çok büyük başarılar kazanmış. Fakat şimdi bunu veteran oyuncular için biraz yapabilirsin. Fakat bu genç oyuncuların biraz daha e, nasıl derler demlenmesi gerekiyor. Artı Thibodeau'nun en büyük özelliği ne? Disiplini, savunma kurgusu, e, oyun e, bütünlüğü diyelim ve oyun şeyi e, ne derler yırtıcılığı. Fakat genç oyuncu, bunların her oyuncuya ihtiyaç var. Genç oyuncuların daha öncelikli başka ihtiyaçları var. Serbesti, kendini bulma, kendini tanımlama gibi. Yani Thibodeau'nun verdiği şeyler çok değerli ama genç oyuncuların ilk planda alması gereken şeyler biraz daha farklı gibi. Ha bu arada şey deniyor. Thibodeau geçtiğimiz bir sezonu biliyorsun. Bütün takımları tek tek ziyaret ederek ikişer üçer hafta geçirerek geçirdi. Ve kendini çok yenilediği, çok vizyonunu değiştirdiği söyleniyor.
Takım olsan izin verir misin abi? Koç gelecek, bir rakibin olacak bir koça kendi sistemini tanıtıyorsun, şey yapıyorsun.
Amerika öyle bir yer değil ama ya. Orada, orada sıkıntı yok ya.
Orada sıkıntı yok.
Hatta hani hakikaten çok paylaşıyorlar. Ya mesela abi N B A koçusun, tamam mı? Çok özel yerlere gelmiş. İşte Mike Brown yani Cleveland'ın şampiyonluk adayı koçusun. İşte şey de öyleydi. Terry Stotts da öyleydi. Abi gidip Amerikalıların gözünde söylüyorum. Biz öyle bir şey demiyoruz. Çok daha aşağıda gördüğün e, Avrupa Ligi takımlarına gidip iki hafta, üç hafta kamp. Abi Mike Brown, Ettore Messina'nın yanında şey e, Barcelona'da falan staj yaptılar. Yani burada neler yapılıyor diye görmeye çalışıyorlar. Abi yaz ligi takımlarına gidip kendi asistanlarının asistanlığını yapıyorlar. Bunlar hiç takılmıyor o tip şeylere ya. Yani e, N B A'de Amerikan rekabeti bizim anladığımız rekabetten çok daha farklı. Kendi sistemini gayet de rahat anlatıyor da yani. Hani sırlarımızı afişe etmek falan diyor. Gel abi soyunma odamızda otur, biz böyle yapıyoruz. Siz ne yapıyorsunuz falan diyorlar yani birbirlerine. Çünkü zaten e, oradan beslenen veya oradan birbirini vurmaya çalışan bir rekabet pek yok orada yani.
Son sorumu soruyorum.
Sor.
Wolves playoff yapar mı? Önümüzdeki sene.
Ee, yapar. Thibodeau zorla yap. Ve yapması iyi bir fikir değil bence de.
Aa.
Zaten sorun buradan başlıyor biliyor musun? Sorun buradan başlıyor yani. Sorun demeyeyim daha doğrusu. İdeal olmayan senaryo buradan başlıyor. Thibodeau tabii ki çok iyi bir koç. Bu takım tabii ki de çok yükselecek. Ama e, aynı frekansta ve aynı e, hızda ilerlemiyorlar gibi geliyor bana.
G D O'lu bir şey gibi olacak. Domates gibi.
Evet, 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 evet.
Anladım. Tamam. Ee, Kenny Atkinson'a geçelim.
Hı hı.
Yani geçmemize gerek var mı bilmiyorum gerçi Brooklyn'de.
Yok. Abi şimdi Brooklyn'de tam tersine, Minnesota'nın tam tersi senaryo. Yani N B A'de en az gitmek isteyeceğin takım. Aslında daha ortada kalmış takımlarla da ölçe, ölçebilirsin. Ama önümüzdeki üç sene hiçbir şey olmayacak Brooklyn'de. Çünkü takım dibe vurmuş durumda ve önümüzdeki üç sene boyunca elinde hiçbir değer yok. Yani bütün draft haklarını falan, geleceği tamamen ipotek etmişlerdi e, Brooklyn'e geçerken başarı, kısa vadede başarı kazanmak için. Bütün elindeki değerli olan draft haklarını falan Boston'a yolladılar. Ee, önümüzdeki üç sene hiçbir şey olmayacak o takımda. Ve ya biraz tek takkeyi bekleyecek. Ya gece gece bekçisi aldı onlar biraz koçtan çok. Bu arada yalnız Atkinson'ın potansiyelinin yüksek olduğu düşünülüyor. Biraz Boston modeli gibi düşünüp hani e, geleceği parlak bir koç bu işte gece bekçiliğinden e, genel müdürlüğe terfi ederken yani <laughs> işleyişi bir görsün, bir, bir bulunsun burada, bir ortamı tanısın e, babında yaptıkları söyleniyor. Atkinson için yani tabii ki e, şeyini bilemiyoruz head coach kariyerini ama söylenenler genelde olumlu. Ve şu aşamada zaten ne beklenti var, ne bir şey var.
Ya belki ben koç olsam gitmek isteyebilirim çünkü beklenti yok ya. Yani iş, kendi istediğin sistemi oturtma şansın olabilir ama gene de tabii
Ama abi çok da böyle bir sürekli bir patinaj hali falan da ya insanın ömrünü ömür götürür ya. <laughs> Ve yani atıyorum şimdi e, ilk koçluk deneyimi için tabii ki senin dediğin gibi baskı yok falan filan ama abi iki sezon sonunda bakacaksın kariyerinde ne yazıyor?
hiçbir yere gitmiyor.
O, o yirmi yedi galibiyet, yüz yirmi yedi mağlubiyet yazacak kariyerinde yani. Yani yapacağım bir şey yok yani. Ve o da bir yere yazılacak yani sonuç itibariyle.
Sixers bile daha şey değil mi? Sempatik şu anda iş olarak.
Nispeten tabii onlar biraz çok şey ya, bir de abi o kadar mağlubiyet üst üste insanın ruhu yani ruhunu biraz örseler ya.
Orada da çok karışık değil mi?
Yeniliyorsun, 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 yeniliyorsun.
Evet. Ödüllere geçelim mi?
Geçelim.
E, altıncı adam ödülü bence benim en çok konuşmak istediğim. Jamal Crawford aldı. Niye aldı?
Niye aldı? Baba atıyor atıyor. Sen beğenmiyorsun ama çocuk <laughs> atıyor abi. Bunlar sana cevap Arda Bey. Ya şey var. Bir yerde kim yazmıştı? N B A yazarlarından biri. Son son sekiz altıncı adam ödülü galiba.
Kenardan gelip en çok sayı atan bir veya ikinci oyuncuya verilmiş.
Oh.
Hı? Yani şimdi son dönemde bu ödüllerin jürisi, yani ödüllerin belirleyicileri değişti ve bu jüri çok daha genç yazarların, sadece belli bir takımı takip eden spesifik işte mesela Atlanta gazetesinin Atlanta Hawks'u takip eden yazarlarından çok bütün ligi takip eden, daha geniş bakabilen, biraz daha e, nasıl derler taraf veya cephe olmayıp daha adaletli bakabilen bir jüriye dönüştü. Jüri çok değişti çünkü. Nispeten bu ödüllerin çok daha sağlıklı, çok daha geniş perspektiften bakabilen sağlıklı jürilerden geçtiğini görüyoruz. Ama bazı konularda hala bazı sabit Amerikan fikirleri devam ediyor. Kenardan gelen oyuncu, babacım kenardan işte iş kötü gidiyor, kenardan gitsin sayı atsın diye bir algı var, tamam mı? Ve bu kenardan gelip sayı attığı zaman o takımın toparladığı ve etki yarattığı zaman sanki daha büyük bir oyunu değiştirmiş gibi bir algı var. O yüzden zaten Lou Williams'lar, şeyler falan hep burada ön plana çıkıyor.
Hep aldı.
Fakat abi bu bu işin sadece yani verimli olduğu ya da çok değerli olduğu ya da diğerlerinden daha değerli olduğu anlamına gelmez. Ama Amerikalıların bakış açısı bu. Bir. İkincisi Blake Griffin sakatlandıktan sonra biliyorsun Clippers inanılmaz bir çıkışa geçti. Yani o sakatlıktan sonra ne olacak falan derken çok daha iyi oynadılar. Burada da nedense saçma sapan bir şekilde Jamal Crawford'a çok ekstra bir pay verildi. Jamal Crawford bu dönemde çok kötü oynamadı. Ama asıl farkı yaratanlar Chris Paul, J J Redick ve DeAndre Jordan'dı.
Hmm.
Jamal Crawford sezonu çok kötü başladığı için bu dönemde biraz normalleşti ki iyi atmadı. yüzde kırkının altında attı, bak onu hatırlatmaya çalışıyorum. Fakat sezon başına oranı daha iyi olduğu için babacığım Jamal Crawford nasıl yükseltti takımı diye bir algı oluştu nedense.
Ya bir de altıncı adam deyince Jamal Crawford otomatikman akla geliyor ya. Belki onun da bir pay, payı olmuş olabilir.
Aynen, aynen. Halbuki bence Evan Turner'da, Enes Kanter'de, ee, Dennis Schroeder'de daha iyi iş yaptı mesela.
Hmm. Şeyin Aras Bayram'ın önerisi en iyi takım bench'ine ödül verme. Mesela altıncı adam yerine.
Ha, iyi fikir. Doğru.
Bence iyi o da.
O zaman her sene San Antonio alır abi.
<laughs> Gerçi evet o da var.
Yani.
Ee,
Artı orada işte daha çok rotasyon yapan, daha çok dinlendirenler avantaj kazanır falan. Ama daha mantıklı. Doğru. Altıncı adamdan daha mantıklı yani.
en çok gelişme gösteren oyuncuya geçelim mi?
Geçelim.
Orada da işte C J McCollum aldı. Hani neredeyse sene başında belliydi artık. O, onu dakikaları arttığı gibi dedik ki alacak herhalde. Nasıl buluyorsun onu?
Çoğu zaman dakikaların artması performansın artmasına da olumlu yansıyor. Fakat bu kadar net bir korelasyon ve üstüne üstlük atıyorum on dakikada on sayı atarken yirmi dakikada yirmi sayı atmaktan başka bir şey bu. Takımın liderliğine geçiyor olmak, yani iki liderinden biri olmak başka bir değişim. Bence çok hak etmiş. Ama benim oyum başkasına olurdu.
Kim olurdu?
Ben Stephen Curry'e verirdim oyumu. Çok net yani.
Oo.
Ki biliyorsun Stephen Curry üç tane birinci sıra oyu alıp oylamada dördüncü oldu.
Aa, gerçekten.
Tabii sen oylama, bak görmedin mi?
<laughs> Ben oylama noktalarına bakmadım.
Dördüncü oldu Stephen Curry. Dördüncü oldu en çok gelişme kaydeden oyuncu ödülünde. Ve ben de bir, bir numaralı oyumu ona verirdim.
Çok güzel olurdu aslında.
Ya şöyle hani bunu herhalde söylemeye gerek yok. Geçen sene M V P'ydi. Geçen seneki M V P hak etti mi? Bence en tepedeki iki isimden biriydi. Ben James Harden'ı bir tık daha önde görüyordum ama çok önemli değil. Yani geçen sene iki M V P'den biriydi diyelim ki seçilen M V P'ydi. Abi en değerli oyuncu olup En çok gelişme kaydeden oyuncu olabiliyor, olabilmek ne demek? Yani bunu bir tasavvur ederseniz durumun vehametini, yani Stephen Curry'nin bu sezon boyunca yaptıklarını bir kere daha herhalde idrak etmek mümkün. Ama ben çok çok içten bir şekilde söylüyorum. Ben hep şeyi söylerim abi. Bu, hep dağcılık örneği veriyorum ama.
Hı hı.
Abi üç bin metreden dört, üç bin rakımdan dört bin rakıma çıkmak zordur. Bayağı da zordur. Hatta üç binden beş bine. Fakat abi sekiz bin iki yüzden sekiz bin dört yüze çıkmak, o iki yüz metre üç binden beş bine çıkmak olan iki bin metreden daha da zor bir çıkmak.
Evet.
Abi bu adam sekiz bin iki yüz metreden sekiz bin dokuz yüz metreye çıktı bir anda yani. Bir anda hani üç istasyon geçmesi gereken bir anda geçti. Yani bu sezon yaptıklarının tasviri çok kolay değil. Yani N B A tarihinin gördüğü en görkemli iki üç sezondan birini yaşadı Stephen Curry.
Evet, çok iyiydi hakikaten. Zaten M V P alınca onu ayrıca konuşuruz diye tahmin ediyorum.
Konuşuruz. Ama ben gerçekten oyumu ona verirdim. Bu arada C J McCollum çok hak etti yani. Kimse bir şey diyemez. Bence Jamal Crawford hak etmemişti mesela.
Ee, en iyi Ha, bence de o konuda. En iyi savunmacı Kawhi Leonard e, aldı. Nasıl buluyorsun? İki sene üst üste.
Son otuz yılda Ron Artest, e, Gary Payton ve Michael Jordan dışında alabilen dış oyuncu yok en iyi savunmacıyı. E, hep iç oyuncular alıyor. Çok da normal. Bence de olması gereken bu. Çünkü dış oyuncu dünyanın diğer bütün savunmacılardan çok daha iyi savunmacı olsa bile savunmaya etkisi bir çember savunucu kadar olamaz. Benim kişisel görüşüm bu. Ve ben o yüzden asla bir dış oyuncuya bu ödülü vermem. Yani Kawhi Leonard da benim listemde beşinci sırada belki gelirdi yani.
Hmm.
Ama almasını anlıyorum. Hak ettiğini de düşünüyorum. Şey değil, sadece benim kişisel oylamamda bir dış oyuncu asla yani hakikaten bu Kawhi Leonard'ın bu sezon yaptığının iki katını falan yapması lazım ki diğerlerinin önüne geçebilsin.
Hmm.
Benim listemde daha geride olur. Ben Draymond Green'e verirdim.
Hmm.
Ya bir kere onu söyleyeyim. Paul Millsap onun arkasından gelirdi. DeAndre Jordan gelirdi. Yani hepsini Kawhi Leonard'ın önüne koyardım. Ama Kawhi Leonard'ın da o yani hiçbir zaman bir saniye bile düşmeyen konsantrasyonu, rakip dış oyunculardan kimi savunuyorsa onu hayatı dar etmesi de yani son derece etkileyici. Buna hiçbir şey demiyorum. Sadece e, oynadığı pozisyon itibariyle bu ödül, bu ödülün bir parçası olmaması gerektiğini düşünüyorum ben.
Ya şey çok etkileyici değil mi ama? Ben mesela özel Kawhi Leonard savunma e, kurgusu seyredebilirim. Sadece savunma yaparken yani. O çok keyifli değil mi?
Şey var biraz ya, Kawhi Leonard'ın avantajı. Bazı oyuncuların oyun stilleri kendilerini daha böyle büyülü gösteriyor. Mesela Vince Carter abi. Yani şimdi aynı hareketleri Vince Carter'da Vince Carter'da yapıyor.
Hmm.
Şeydeyken mesela çok ön planda. New Jersey'de öyleydi. Vince Carter, Richard Jefferson falan filan olduğu zaman.
Hmm.
Yani mesela Richard Jefferson yapsa aynı şeyi Vince Carter kadar güzel gözükmüyor yani falan. Tam ki Richard Jefferson da atlet falan filan. Ya da e, atıyorum Tracy McGrady ile Marcus Thornton aynı şeyi yapsalar Tracy McGrady daha güzel gözüküyor aynı şey. Kawhi Leonard'ın da ya bir savunmayı insan nasıl güzel gösterebilir abi? Abi duruşu böyle surat ifadesi falan da çok böyle şey ya.
Evet, sağ
O şey yani hakikaten Terminator gibi adam yani. Hani babacım Terminator Salvation seyrediyor gibisin. Kaçamayacaksın abi oradan. Yani bulacak seni ya. Kafanı gözünü kıracak yani gibi bir durum var. Ve yani pozisyonu çok iyi biliyor. Bir saniye bile oyundan düşmüyor falan. Tek kelime olağanüstü. Hiç kimse fizik olarak çok kuvvetli. O kuvveti nerede kullanacağını çok iyi biliyor. Vesaire vesaire. Yani o konularda hiç hakkını yemiyorum. Ama dediğim gibi bence yani Draymond Green'in yaptığı çok daha büyülüydü.
Ee, en iyi koçu kim alır?
Kim alır? Hmm.
Tamam, vermediler.
Valla muhtemelen işte Kerr'e verenler çok çıkacak. Yani yetmiş üç galibiyet ne olursa olsun görkemli. Ben Brad Stevens'a verirdim ama ya.
Brad Stevens'a.
Hı.
Ya ben de adam sempatik bir geliyor bana ya. Ben bir de her sene Celtics'i küçümsüyorum.
Bir de küçük, küçük gözüküyor ya, yirmi sekiz yaşında falan gibi duruyor ya.
Evet evet.
Abim çok bu yaşta ne büyük işler başarmış diyorsun ama öyle değil tabii.
Programımızın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşçakalın.